Bir an için durup bizimle bir yere gelin. Güzel, güneşli bir hafta sonu, bir doğa yürüyüşündesiniz, kuş sesleri, yaprak hışırtıları, o temiz hava, her şey mükemmel. Tam manzaraya dalmışken gözünüze bir şey takılıyor, patikanın kenarında bir ağacın köklerine dolanmış, rengi solmuş bir plastik şişe. Kim bilir kaç yıldır orada. O an o mükemmel tablo bir anda bozuluyor, değil mi? İşte o can sıkıcı an aslında hepimizin bildiği ama çoğu zaman çaresiz hissettiğimiz bir gerçeği yüzümüze vuruyor. Plastiğin o sonsuz inatçı kalıcılığı. Peki ya bu sonsuz gibi görünen plastiklerin aslında bir son kullanma tarihi olsaydı? Hem de bizim tarafından en başından belirlenen bir son kullanma tarihi. Bu bölümde tam olarak bu devrim niteliğindeki fikri enine boyuna inceleyeceğiz. Önümüzde Rutgers Üniversitesi'nden gelen ve Science Daily'de yayınlanan bir makale var. Şimdi bu kaynağı temel olarak plastiğin doğadan ilham alan basit ama dahiyane bir kimya hilesiyle nasıl programlanabileceğini, nasıl kendi kendini yok edebileceğini anlamaya çalışacağız. Misyonumuz bu çığır açan fikrin arkasındaki bilimi, günlük hayatımıza getirebileceği inanılmaz değişiklikleri ve tabii plastik kirliliği sorununu nasıl kökten çözebileceğini keşfetmek. Sanırım başlamak için her şeyin başladığı o ana, o ilham kıvılcımına gitmemiz gerekiyor. Bu kadar büyük bir fikir nasıl bu kadar basit bir yerden, bir yürüyüşten çıkabildi?
Bu hikayenin en güzel kısmı aslında. Her şey Rutgers Üniversitesi'nden bir kimyager olan Yuwei Gu'nun New York'taki Bear Mountain Eyalet Parkı'nda yaptığı sıradan bir yürüyüşle başlıyor. Yani bizim az önce hayal ettiğimiz o sahnenin neredeyse aynısını yaşıyor. Patika boyunca gölün kenarında gördüğü plastik atıklar onu bir an durdurup düşündürüyor. Ama o sadece can sıkıntısıyla yetinmiyor. Bir bilim insanı olarak kafasında hemen farklı bir soru beliriyor. Neden? Neden doğanın tam ortasındaki bu insan yapımı nesneler etraflarındaki her şey gibi çürüyüp gitmiyor? Hani doğanın kendi malzemeleriyle bizim ürettiklerimiz arasındaki o temel fark neydi? İşte o anlık gözlem bütün bu araştırmanın fitilini ateşliyor.
Yani Gu etrafındaki ormana bakıyor ve her şeyin bir döngü içinde olduğunu görüyor. Düşen yapraklar, ölen ağaçlar.
Kesinlikle.
Hepsi toprağa karışıp yeni bir yaşama kaynak oluyor. Bunların hepsi, yani DNA'mız, proteinler, ağaçlardaki selüloz aslında birer polimer. Doğanın polimerleri. Ama insan yapımı polimerler, yani plastikler bu döngünün tamamen dışında. Yüzlerce, binlerce yıl.
Hiç boşulmadan.
İşte Guo'nun aklına gelen o kilit cümle de bu. Fark kimyada olmalı.
Peki bu kimyasal fark tam olarak ne?
Tam da konunun kalbine geldik. Bu noktayı biraz açalım. Şimdi polimer kelimesi kulağa biraz karmaşık gelebilir ama aslında mantığı çok basit. Bir tespihteki taneler gibi düşünün, birbirine tekrar tekrar bağlanan küçük moleküllerden oluşan upuzun zincirler. İşte bu zincirlerin her biri bir polimer. Hem bizim DNA'mız hem de o parktaki plastik şişe temelde bu tanıma uyuyor. Aralarındaki o devasa fark ise bu tesbih tanelerini bir arada tutan moleküler yapıştırıcıda. Yani kimyasal bağlarda ve zincirin yapısında yatıyor. Doğal polimerlerin yapısında doğru zaman geldiğinde bu bağların kırılmasını kolaylaştıran küçük yerleşik kimyasal mekanizmalar var. Yani doğa bu malzemeleri üretirken adeta çıkış stratejisini de en başından tasarlamış. Gu'nun sorduğu soru da şuydu: Biz neden kendi malzemelerimize bir çıkış stratejisi tasarlamıyoruz?
Çıkış stratejisi. Bu çok güçlü bir ifade. Yani doğa yaptığı her şeyin yaşam döngüsünü en başından planlıyor. Makaleyi okurken aklıma takılan bir benzetme oldu. Gu bu süreci bir kağıdı katlamaya benzetiyor. Bu tam olarak ne anlama geliyor? Yani moleküler düzeyde bir kağıdı nasıl katlayabilirsiniz ki?
Bu analoji sürecin tam kalbini oluşturuyor ve aslında dahice bir benzetme. Şöyle düşünün, düz bir kağıdı yırtmak zordur. Ama kağıdı önce bir çizgi boyunca katlayıp açarsanız o kat izi boyunca çok daha kolay yırtılır, değil mi?
Evet, doğru.
Kağıdın kimyasını değiştirmediniz, sadece yapısında bir zayıflık hattı oluşturdunuz. Araştırmacılar moleküler düzeyde tam olarak bunu yapıyorlar. Plastik polimer zincirindeki belirli kimyasal grupları birbirlerine yakın ve belirli bir açıyla duracak şekilde dikkatlice yerleştiriyorlar. İşte bu hassas düzenlemeyi moleküler yapıyı önceden katlamak gibi düşünebiliriz. Ve bu işlem plastiğin genel kimyasal bileşimini değiştirmiyor. Yani plastik kullanım ömrü boyunca hala güçlü ve dayanıklı kalıyor.
Bir saniye, burası benim için önemli. Yani plastiğe bir zayıf nokta ekliyorsunuz. Bu onu sadece daha dayanıksız bir malzeme yapmaz mı? Demek istediğim, bu yöntemle yapılmış bir market poşetinin ben daha eve varmadan elimde eriyip gitmesini istemem herhalde. Bu parçalanmayı nasıl kontrol ediyorlar?
Harika bir soru ve bu teknolojinin en kritik noktası. O kat izi kendi başına bir zayıflık değil, potansiyel bir zayıflık. Tıpkı katladığınız kağıdın siz çekmeye başlamadan kadar sağlam kalması gibi. Bu moleküler kat izleri de belirli bir tetikleyici olmadan aktifleşmiyor.
Bir tetikleyici.
Evet, bu tetikleyici ultraviyole ışık olabilir, belirli bir kimyasal olabilir, hatta belirli bir sıcaklık olabilir.
Tetikleyici devreye girene kadar plastik, bildiğimiz normal plastik kadar sağlam ve kararlı. Ama tetikleyici devreye girdiği anda o önceden belirlenmiş zayıf noktalardan zincirleme bir reaksiyon başlıyor. Ve plastik normalde alacağından binlerce kat daha hızlı bir şekilde kendini parçalamaya başlıyor. Kontrol tamamen bizde.
Binlerce kat mı? Bu inanılmaz bir rakam ve bu kontrol seviyesi o kadar hassas ki makaledeki bir detay beni gerçekten çok şaşırttı. Araştırmacılar o ön katlamanın şeklini, yani komşu kimyasal grupların birbirine olan açısını ve mesafesini milimetrik ayarlayarak aynı kimyasal yapıdaki bir plastiği günler içinde, aylar içinde ve hatta yıllar içinde parçalanacak şekilde tasarlayabildiklerini keşfetmişler.
Evet.
Yani bir plastiğin ömrünü üretim aşamasında tam olarak ihtiyaca göre bir takvime bağlayabiliyorsunuz. Bu bilim kurgu gibi bir şey.
Kesinlikle öyle. Ve bu programlanabilirliğin pratik sonuçları gerçekten çok geniş kapsamlı. Sadece iki örnek düşünün. Süpermarkette kullandığınız birkaç gün içinde bozulacak meyveler için yapılmış bir ambalaj. Bu ambalajın ömrünü mesela 3 gün olarak programlayabilirsiniz.
Tam ihtiyacım olduğu kadar.
Aynen, siz meyveyi tükettikten sonra ambalajda kısa sürede ortadan kaybolur. Diğer yandaysa bir otomobilin tamponu veya bir uçağın kanat parçası gibi, hani on yıllarca en zorlu koşullara dayanması gereken bir malzeme var. Onu da aynı temel kimyayla ama bu kez 50 yıllık bir ömürle programlayabilirsiniz.
İnanılmaz.
İkisi de aynı temel plastikten yapılabilir ama birinin son kullanma tarihi günler, diğerininki 10 yıllar olabilir. İşte bu esneklik malzeme biliminde oyunun kurallarını tamamen değiştiriyor.
Peki, anladım. Bu kulağa harika geliyor ama aklıma takılan bir soru var. Yıllardır biyobozunur ya da doğada çözünür etiketli plastikleri duyuyoruz. Ancak sonradan anlaşıldı ki bunların çoğu aslında tam olarak çözünmüyor. Sadece gözle görülmeyecek kadar küçük parçalara, yani mikroplastiklere ayrılıyor.
Ve bu sorunu daha da beter hale getiriyor.
Evet. Çünkü bu mikroplastikler su kaynaklarımıza, toprağımıza, hatta kanımıza karışıyor. Bu yeni yöntemin farkı ne? Asıl devrim burada mı yatıyor?
Tam olarak burada. Bu sorulması gereken en önemli soru ve bu araştırmayı öncekilerden ayıran temel fark da bu. Bahsettiğiniz eski nesil biyobozunur plastikler, dediğiniz gibi genellikle sadece fiziksel olarak daha küçük parçalara ayrılır. Kimyasal yapıları büyük ölçüde aynı kalır. Bu yeni yaklaşımdaysa polimer zinciri o moleküler kat izlerinden kırılarak en başa, yani kendisini oluşturan orijinal küçük sıvı moleküllere.
Orijinal haline mi?
Evet, monomerlere geri dönüyor. Bu bir parçalanma değil, bir nevi yapı söküm.
Plastik geldiği yere geri dönüyor ve ilk laboratuvar testleri ortaya çıkan bu sıvı ürünün toksik olmadığını gösteriyor. Bu ne anlama geliyor? Sadece çevreye zararlı mikroplastikler oluşturmuyorsunuz, aynı zamanda potansiyel olarak o sıvı monomerleri toplayıp yeniden %100 saf yeni plastikler üretmek için kullanabilirsiniz.
Vay canına!
Yani gerçek bir döngüsel ekonomi, bir kapalı döngü yaratma potansiyeli var. Devrim tam olarak bu.
Bu inanılmaz. Yani bu sadece bir çöp sorununu çözmekle kalmıyor, aynı zamanda bir ham madde kaynağı yaratıyor.
Aynen öyle.
Konu sadece plastik kirliliğini azaltmanın çok daha ötesine geçiyor anlaşılan. Bu aslında yepyeni bir malzeme tasarım felsefesi. Kaynakta da belirtildiği gibi aynı kimyasal prensip bambaşka alanlarda da kullanılabilir, mesela tıp alanında.
Evet, orası da en az çevre konusu kadar heyecan verici bir alan. Düşünün ki vücutta belirli bir ilacı tam olarak hedeflenen zamanda ve hedeflenen yerde salan kapsüller yapabiliyorsunuz.
Nasıl yani?
Örneğin bir hastanın günde 3 kez antibiyotik alması yerine tek bir kapsül almasını ve bu kapsülün içindeki ilacı 8 saatlik aralıklarla programlandığı şekilde vücuda salmasını sağlayabilirsiniz.
Bu hayatı çok kolaylaştırırdı.
Veya daha ileri gidelim, kanser tedavisinde kullanılan güçlü ilaçları taşıyan bir kapsül düşünün. Bu kapsülün sadece tümörlü dokuya ulaştığında ve oradaki belirli bir kimyasal tarafından tetiklendiğinde açılmasını ve ilacı salmasını sağlayabilirsiniz.
Bu yan etkileri azaltır mıydı?
Dramatik bir şekilde azaltabilir. Tedavilerin etkinliğini arttırırken. Yani bu araştırma sadece çevreye duyarlı plastiklerin kapısını aralamıyor, aynı zamanda tıp, elektronik ve daha birçok alanda akıllı, duyarlı malzemeler tasarlamak için yepyeni bir araç kutusu sunuyor bize.
Bu vizyon gerçekten baş döndürücü. Bir doğa yürüyüşünde görülen bir şişeden, kanser tedavisine umut olabilecek bir teknolojiye uzanan bir yol. Peki bu bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi duran fikirlerin gerçeğe dönüşmesinin önünde ne gibi engeller var? Yani her şey bu kadar mükemmelse neden yarın raflarda bu ürünleri görmüyoruz? İşin aması nerede?
Elbette, laboratuvardaki bir buluşla market rafındaki bir ürün arasında uzun ve zorlu bir yol var. Ekibin şu anda odaklandığı 3 ana engel veya sonraki adım alanı var diyelim. Birincisi ve en önemlisi az önce konuştuğumuz güvenlik konusu.
Toksik olmaması meselesi.
Evet, ilk testler parçalanma sonucu ortaya çıkan sıvı monomerlerin toksik olmadığını gösterdi. Bu harika bir başlangıç. Ancak toksik değil demek, tamamen zararsız demekle aynı şey değil. Bu monomerlerin uzun vadede ekosistemler üzerindeki etkisi ne olur? Topraktaki mikroorganizmalarla nasıl etkileşir? Biyolojik olarak birikme riski var mı? Bu soruların cevaplanması için çok daha kapsamlı, yıllar sürebilecek ekolojik ve toksikolojik testler yapılması gerekiyor. Güvenlikten kesinlikle emin olmadan bu teknolojiyi doğaya salamazsınız.
Bu çok mantıklı.
İkinci engel ne peki? Sanırım işin ekonomik ve endüstriyel boyutu da var.
Tam olarak öyle. İkinci odak noktası: entegrasyon ve maliyet. Bu yeni kimyasal yaklaşım laboratuvar ortamında harika çalışıyor. Ama bunu polistiren veya polietilen gibi her gün milyarlarca ton üretilen geleneksel plastiklere nasıl uygulayabilirsiniz?
Evet, mevcut üretim hatlarına nasıl uyacak?
Aynen. Mevcut devasa endüstriyel üretim süreçlerine nasıl entegre edebilirsiniz? Fabrikaların tamamen yeniden mi tasarlanması gerekiyor, yoksa küçük modifikasyonlar yeterli mi? Ve belki de en kritik soru, bütün bunlar maliyeti ne kadar artıracak? Eğer programlanabilir bir plastik şişenin maliyeti normal bir şişenin 10 katı olursa, hangi büyük şirket bu teknolojiyi benimser ki? Yani bu teknolojinin sadece bilimsel olarak değil, ekonomik olarak da uygulanabilir ve ölçeklenebilir olduğunu kanıtlamaları gerekiyor. Bu çok hayati bir adım.
Anlıyorum. Yani hem güvenli hem de ucuz olmalı. Peki ya bahsettiğimiz o heyecan verici biyomedikal uygulamalar? Oradaki süreç daha mı kolay?
Tam tersine belki de daha zorlu. Üçüncü odak noktası da bu. Biyomedikal uygulamalar ve yasal onaylar. Bir ilacı vücudun içinde taşıyacak bir malzemeden bahsediyoruz. Bu en katı denetimlerin olduğu alan.
Kesinlikle.
Bu kapsüllerin vücutla tamamen uyumlu olduğundan, beklenmedik bir bağışıklık tepkisine yol açmadığından ve parçalandıktan sonra geride bıraktığı ürünlerin %100 güvenli olduğundan emin olmaları gerekiyor. Bu da yıllar süren klinik denemeler demek. Evet, ABD'deki FDA gibi kurumların yıllar süren yüz milyonlarca dolara mal olabilen onay süreçlerinden geçmesi demek. Kısacası hem çevre sorunlarına hem de insan sağlığına yönelik çözümler aynı kimyasal temelden doğabilir ama her birinin önündeki yol ve zorluklar birbirinden çok farklı.
Tüm bu zorluklara rağmen Yuwei Gu'nun vizyonunu özetleyen o basit cümleyi tekrar hatırlamakta fayda var. Plastikler işlerini yapmalı ve sonra ortadan kaybolmalı.
Bu kadar basit ve güçlü.
Bu çalışma bilim dünyasının en prestijli yayınlarından Nature Chemistry dergisinde yayınlanmış durumda. Bu da bulguların ne kadar ciddi ve önemli olduğunun bir kanıtı.
Kesinlikle.
Guo ve ekibi sürdürülebilirlik odaklı plastik üreticileriyle işbirlikleri yaparak bu kimyanın bir gün hepimizin kullandığı günlük ürünlere gireceğine inanıyor. Gerçekten de bir fikrin gücünü gösteren inanılmaz bir hikaye. Evet, bugün konuştuklarımızı kısaca bir toparlayalım isterseniz. Her şey doğadan ilham alan sıradan bir yürüyüşle başladı.
Evet.
Bu ilham, plastiğin kimyasal yapısına tıpkı bir kağıda atılan kat izi gibi moleküler düzeyde kırılma noktaları ekleyen dahiyane bir kimya hilesine dönüştü.
Ve bunun sonucunda ömrü ihtiyaca göre hassas bir şekilde programlanabilen,
Kullanımdan sonra mikroplastiklere değil, orijinal yapı taşlarına geri dönen akıllı ve duyarlı malzemeler ortaya çıktı.
Buradaki büyüleyici nokta şu ki, bu yaklaşım sadece mevcut bir sorunu çözmekle kalmıyor, aynı zamanda malzeme bilimine ve genel olarak üretim felsefemize bakış açımızı da değiştirme potansiyeline sahip.
Doğru. Bu doğanın milyonlarca yıllık evrimle mükemmelleştirdiği verimli ve döngüsel stratejileri kopyalamanın ne kadar güçlü sonuçlar doğurabileceğinin somut bir kanıtı. Bir soruna takılıp kaldığımızda belki de cevap en başından beri doğanın kendi tasarım kitabında yazılıdır. Bu araştırma bize bunu çok güçlü bir şekilde hatırlatıyor.
Bu da bizi sizin için son bir düşünceye getiriyor. Bu araştırma malzemelerin yaşam sonunu tasarlarken doğayı kopyalamaya odaklanıyor. Yani bir ürünün nasıl yok olacağını en başından planlıyor. Peki doğanın tasarım ilkelerinden başka neleri ödünç alabiliriz? Doğada atık diye bir kavram yoktur. Bir canlının atığı diğerinin besinidir. Her şey bir döngünün parçasıdır. Peki ya biz bu temel ilkeyi sadece plastik şişeler için değil, her gün kullandığımız nesneleri, binaları, hatta şehirlerimizi tasarlarken nasıl uygulayabiliriz? Her ürünün sonunun bir sonraki ürünün başlangıcı olduğu bir dünya hayal edin. Bu, üzerine düşünmeye gerçekten değer bir soru.